Birincisi bu benim fikrimdi. İkincisi Ramazan davulcusunu da ben ikna ettim.
Yani Cenk?
Yani önce ben çalacağım, ver.
Hayır çalmayacaksın, ben çalacağım. Sor bir niye? Çünkü şimdi bir kere sevgililik kıdemi olarak düşündüğün zaman Songül'le ben mi daha kıdemliyim, sen ne kadar mı? Tabii ki biz. O yüzden benim hakkım. Ayrıca ben senden çok daha güzel çalarım bunu. Dinle. Acayip ses çıkıyor ya. <clears throat> Heyecanlandım lan. <clears throat>
Kızlar, hadi kalkın sahur yapacağız. Kader.
Hı.
Kader hadi kalk sahur yapacağız.
Tamam geldim.
On bir ayın sultanı Ramazan. Sevgilin geldi Songül, bir zahmet uyan.
Kader, bu davulcu Songül mü dedi lan?
Songül dedi vallahi.
Ata bindim yoruldum. Kız ben sana vuruldum. Duydun mu kız Songül'üm? Bak davul çalıyor bülbülün.
Güney mi bu? Dur bakayım.
Nasıl ya?
Güney bu.
Bakayım. Aa Cenk de gelmiş.
Hadi gidip bakalım. Hadi. Ya, ya Güney ne yapıyorsun?
Karşıma fener geldi, başıma neler geldi. Songül'ü bekledim ama sofraya döner geldi.
Güney dur ya, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum? İnsanları sahura kaldırıyorum. Songül ne yapacağım bu saatte?
Tamamdır, Rüstem abi gelir. Devreye çıkmıştır şimdi.
Allah Allah, gelse ne olacak? Hayır gelse ne olacak? Ben bir Ramazan davulcusu olarak görevimi yapıyorum. Yalan mı lan?
Ha evet evet. Ee, versene şunu sen. Ver ver ver.
Ay Meral ne yapıyorlar?
Bu aslında benim fikrimdi. Güney geldi içine etti.
Bak şimdi söylenecek laf mı bu?
Ya bir bölme çocuğu. Ha?
A benim biriciğim.
Aa, Cenk'e bak.
Yanıyor yüreğim. Eğer beni öpmezsen vallahi billahi öleceğim.
Ya Cenk çok tatlısın.
Şunlara bak ya.
İki N, matris.
Teşekkür ederim hocam.
Özür dilemeni takdir ediyorum Güney. Ama itiraf ettiklerin çok feci.
Biliyorum. Disiplin cezası da alırım değil mi?
Geç yerine.
Hocam.
Buyurun hocam.
Güney, bu duyduklarım hiç hoş şeyler değil. En kısa sürede disiplin kurulu toplanacak.
Müdür bey, Cenk de Serkan da işin içindeymiş.
Hocam bütün okulun önünde özür diledik ya kızlardan.
Ne olursa olsun üçünüz de ceza alacaksınız.
Teşekkür ederiz hocam.
Bir an ceza alamayacağım diye korkmuştum. Sağ olun hocam, rahatladım.
İyi dersler hocam.
Teşekkürler hocam. Evet, buraya bak.
Affettin mi beni?
Beni de yaktın lan bir kız için. Hani sırdı lan? Kimseye söylemeyecektik. Şerefsiz.
Cenk, doğru konuş kardeşim. Ağzını burnunu dağıttırtma bana.
Dağıt lan. Dağıt. Senden mi korkacağım lan?
Cenk!
Lan bu ezik için harcadın lan beni. İki öpüşüp koklaşacağım diye. Lan!
Güney!
Güney! Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam, tamam, tamam.
Oğlum bittin lan sen! Bittin!
Cenk! Yeter, otur yerine. Güney sen de. Bu yaptıklarınızı da müdür beye söyleyeceğim. Oturun yerinize. Cenk iyi misin?
İyiyim hocam, bir şeyim yok.
Çık bir elini yüzünü yıka.
Hocam iyiyim.
Kader nasıl, iyi miymiş?
Aradım vallahi hedoş bebek gibi bakıyormuş. Gayet iyi.
Canım ya.
Cenk ve Güney. Arkadaşlar bu havalı aletler sizin için. Bugünü çıkış saatine kadar tekerlekli sandalyeyle geçirecek. Arkadaşınızla empati kurmayı öğreneceksiniz.
<laughs> Hocam.
İyi olmuş.
Efendim?
Hi, hiçbir şey.
Hocam, galiba Songül arkadaşımız da Arda arkadaşla empati kuramadı.
Ya hocam, kötü bir şey söylemedim ki. Hem ben de kullanabilirim. Yani sonuçta Arda ne yaşıyor bilmek isterim.
Sen zaten sevgilinin ne yaşadığını hiç merak etme.
Tamam. Songül sana da bir tane ayarlarız. Evet arkadaşlar. Buyurun aletlerinizi alın. Havalı aletlerinizi. Al bakalım.
Geç lan, ben şunu alacağım.
Cenk, iyi misin?
Ne oldu lan?
İyiyim ya. Abi bir tane kraker alabilir miyim? Ne bir dakika bir kraker alabilirim. Ben alıyorum, çek. Şş, ne yapıyorsun? Ben geldim önce. Ne? Abi bir tane kraker... Sağ ol.
Bir şey diyeceğim.
Var mı?
Bu nasıl aşağı inecek?
Burada bir şey yok lan.
Yok. Ben sol tarafa bir bakayım. Şu tarafa bakayım.
E, bu insanlar nasıl iniyor ki?
Ya bir şey diyeceğim, hadi vallahi kalkıp inelim normal ya.
Olur mu öyle şey Güney?
Sıkıldım, içim daraldı.
Ya çocuklara söyleyelim bari, ne bileyim yardım etsinler.
Ya bilmiyorum, sıkıldım ben. Abi kaldık burada, ben daraldım.
E arkadaşlar buradan olmaz. Arkada rampa var.
Tamam.
Hadi abi hadi.
Tamam sen dön.
O kadar kolay mı?
Allah Allah ya.
Oo, dikkat edin buraya.
Arda abi çok zormuş gerçekten.
Dalga geçtiğim için özür dilerim.
Önemli değil.
Ee, Cenk ben bu arada.
Biliyorum.
Hadi kalkın, kalkın. Yerinize. Biz park et.
Songül. Ah, sevgilin arıyor.
Efendim Güney.
Alo Songül. Aşkım bak ne diyeceğim. Hadi Kader'i de al kafeye gelin. Ha bak Cenk de yanımda. Anladın değil mi sen?
Ama Güney biz bugün tezgah açacağız Kader'le.
Ha. E tamam bize uyar. Tezgah açacaklarmış uyar değil mi?
Uyar abi, uyar. Ha. Ha e, Songül. E, Kader'in bana bir sözü vardı, unutmasın ha.
Ne sözü lan?
Ya Songül sen söyle, o anlar.
Çakal, sözler falan verilmiş. Biz de burada ortam yapacağız diye uğraşıyoruz. Duyuyorsun değil mi aşkım? Neyse. Kaçta orada olursunuz?
Ya bir saat orada oluruz işte.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kader. Hadi sen de hazırlan, çıkacağız şimdi.
Tamam.
Bu arada Cenk'le Güney de geliyormuş. Sen bir çocuğa söz vermişsin falan.
Tamam ben biliyorum o sözü. Meral. Meral. Meral baksana.
Ne var ya ne? Bir kurtulamadım senden.
Hadi kalk Kadıköy'e gideceğiz.
Hadi biz romantizme kapıldık geldik de arkadaş sen niye bir gün sonraya gün veriyorsun ya?
Biraz hızlı oldu galiba bu.
Yani.
Hayır yani birkaç hafta sonrasına verseydi iyiydi de.
Evet ya ben de öyle tahmin ettim. Öyle verir dedim ama işte.
Hayır zaten ben böyle düğünsüz anneme haber <laughs> vermeden evlenirsem beni keser yani.
Benim annem? Benim annem var ya beni parçalar be parçalar ya.
Ne yapsak biz yarın evlenmekten vaz mı geçsek acaba?
Ha.
Sen vazgeçtiysen benim diyecek bir şeyim yok.
Ha ben şu dakika evlenirim. Senin için söylüyorum yani o yüzden.
Ben de bir dakika beklemem evlenirim de ben de senin için diyorum yani.
Yani? Evlenelim biz ya.
Evlenelim biz ya. Yaza da düğün yaparız şöyle kır düğünü. He?
İşte benim sevgilim be. Evleniyoruz o zaman yarın.
Evleniyoruz.
Bayağı yarın nikahımız var Toprak.
Evet.
Songül. Songül. Ya Eylül'le annesi acayip kavga etti. Gemileri yaktılar, bir daha da barışmazlar.
Ya Kader bir dur. Meral'le konuşmam lazım. Meral. Duyduklarım doğru mu?
Ne duydun ki bebişim?
Mert aşık mı oldu? Kızım o çocuk yalancı düzenbazın teki. Güney'le beni ayırmak için neler yaptı unuttun mu? Meral aşık mı oldun? Meral cevap ver, aşık mı oldun?
Oldum evet. Ağzımın payını da aldım. Takmıyor beni. Mutlu musun şimdi?
Meral sen ne yapıyorsun ya? Salak mısın kızım sen? Mert ne?
Salağım evet. Hepiniz doğru insanı buldunuz ama bana da bu düştü. Ne yapayım?
Aman ne doğru erkek. En zor günümde terk etti beni beyefendi.
Ya Kader, hala mı bu konu ya? Herkes sevgili olup ayrılıyor. Ha ama siz özelsiniz değil mi? Ya sizin elinizi tutan bir daha bırakamaz. Bırakırsa hain olur.
Bunun özel olmakla ne ilgisi var gerizekalı? Bu insan olmakla alakalı ama sen anlayamazsın tabii. Oğlum beni terk etmene kızmıyorum ben. Beni en zor günümde terk etmene kızıyorum. Anlayabiliyor musun? Basıyor mu kafan?
Ya tamam! Tamam! Anladım ya ben kötü bir insanım. Oldu mu? Kötü bir insanım.
Bu ne şimdi? Bana vuramayıp masaya mı vuruyorsun?
Ya uğraşma benimle ya uğraşma. İnşallah kendine daha iyi bir sevgili bulursun.
İnşallah.
Bulurlar bulurlar. Sen ben kötüsünü seçeriz. Bunlar en iyisini bulurlar.
Meral bak seni uyarıyorum. O çocuğu sevmeyi bırakacaksın tamam mı? Kızım sen mal mısın ya?
Malım ya. Malım evet malım.
Bana at bana. Boşa trip yapma.
Bak, bak sen yaptın. Sen fiştekledin Meral'i. Hepsi senin yüzünden.
Ya ben ne yaptım kızım? Ya bir yürü git işine ya.
Bak bana kızım mızım deme Cenk.
Meral bana bak. Hemen o çocuğu sevmeyi bırakacaksın. Duydun mu beni?
Aa, oldu canım. Kimi seveceğime de sen karar ver. Yeter artık karışma bana.
Karışırım Meral. O çocuk yalancı diyorum. Niye anlamıyorsun?
Cenk bak uzak dur maazallah yüzümü falan bulaştırırım ölürsün.
Ya bir sus artık ya.
Ya anca gidersin Cenk, gitsene.
Ya vallahi var ya bak bıktım senden ya bıktım.
Ay ben bıktım asıl.
Ya düşünüyorum işte arkadaşım.
Düşünme ya yeter artık.
Bak bana bağırma.
Mert ne Meral ya? Mert ne?
Ya sana ne ya? Karışmayın bana.
Kafası basmıyor bunun.